Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Bu geometri sorusu Çin Kız Matematik Olimpiyatlarında çıkmış bir soru. Soruya geçmeden önce size küçük bir tavsiyem olacak. Sorunun çözümünü izlemeden önce bir on beş yirmi dakika soruyu çözmeyi denerseniz bu sizin geometrinizi geliştirecektir. Şimdi soruya dönelim. Sorunun hem Türkçesini hem de İngilizcesini koydum ki bir sıkıntı olmasın diye, bir kafa karışıklığı oluşmasın diye. Hemen çizmeye başlayalım. A B C dar açılı bir üçgen ve O bu üçgenin çevrel çemberinin merkezi olsun. A O doğrusu B C'yi D noktasında kesiyor. Ve E ve F öyle noktalarmış ki A B ve A C üzerinde A E D F çembersel oluyormuş. Şimdi demiş ki E F doğru parçasının B C üzerindeki iz düşümünün uzunluğunun E ve F noktalarına bağlı olmadığını kanıtlayın. E F doğru parçasının B C üzerindeki iz düşümünü nasıl çizeriz? Şöyle dikler indirelim. X Y uzunluğunun E ve F noktalarının seçimine bağlı olmadığını kanıtlayacağız. Şimdi en başta akla gelen ilk yöntemlerden bir tanesi başka bir E üssü ve F üssü noktası alıp bunların oluşturduğu X üssü ve Y üssü noktalarının arasındaki uzaklığın X Y'ye eşit olduğunu göstermek. Ama bu biraz zahmetli gibi gözüküyor. O yüzden farklı bir yol deneyelim ve direkt X Y'yi direkt bulmaya çalışalım. Yazalım o zaman X Y eşittir B C eksi B X artı Y C. Y C ve B X'i kenarı olduğu dik üçgenlerden elde edebiliriz. B X artı Y C eşittir. B X yerine E B cos B yazabiliriz. Artı Y C yerine de F C cos C yazabiliriz. Bunu neden yazabiliriz? Cos alfa neydi arkadaşlar? A bölü B eşittir cos alfa. Biz A yerine yazabiliriz o halde. A eşittir B çarpı cos alfa yazabiliriz. Yani basit bir sinüs kosinüs eşitliği söz konusu burada. Dolayısıyla B X yerine E B cos B, Y C yerine de F C cos C yazabiliriz. Şimdi E B ve F C'yi nasıl buluruz? Bunlara bakalım. Şimdi işte burada çemberi kullanmamız gerekecek. Nasıl kullanabiliriz? E B ve F C'yi arıyoruz. E B ve F C'nin kullanmanın en gözüken yolu şu anda kuvvet yapmak. Ama kuvvet yapmak için bir noktaya daha ihtiyacımız var. A E D F çemberinin B C'yi kestiği ikinci bir noktaya ihtiyaç var. Çünkü gördüğünüz gibi B noktasından kuvvet alırsak B E çarpı B A eşittir herhangi bir T noktası, yani kesişim noktası ikinci kez B T çarpı B D demeliyiz. T noktası dediğim şey ise arkadaşlar şu noktadır. Bunun B C ile ikinci kez kesiştiği noktaya T diyebiliriz. Yani şu noktaya T dersek kuvvet yazabiliriz şimdi. B E çarpı B A eşittir B T çarpı B D. Aynı şekilde C'den kuvvet yazarsak C F çarpı C A eşittir C D çarpı C T.
Şimdi buradan B E ve C F'yi çekip burada yerine yazabiliriz. E B yerine ne yazacağız? B T çarpı B D çarpı B D bölü B A. B A yerine kısaca ben C küçük c diyeceğim. Çarpı cos B artı F C yerine de ne yazacağız? C D çarpı C T bölü C A. C A yerine de kısaca B diyeceğim. Çarpı bir de cos C var. Buradan sonra göstermek istediğimiz şeye odaklanalım. Biz X Y uzunluğunun E ve F noktalarının seçimine bağlı olmadığını kanıtlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla şöyle bir şey düşünebiliriz. Bakın E ve F noktası sadece bir tane T noktası belirliyor. E ve F'yi seçtiğimiz zaman iki farklı T noktası ortaya çıkmıyor. Çünkü A E D F çemberi B C'yi sadece iki noktada kesiyor veya bir noktada olabilir eğer teğet olursa. Dolayısıyla sadece tek bir T değeri belirleniyor. E ve F noktaları sadece bir tane T noktası belirliyor. Dolayısıyla biz bu X Y'nin uzunluğunun T'ye bağlı olmadığını gösterirsek aslında E ve F'ye bağlı olmadığını da kanıtlamış oluyoruz. Çünkü aynı şekilde bir T noktası seçersek bunun belirlediği sadece bir tane E ve F noktaları oluşur A B ve A C kenarları üzerinde. Ne demek istiyorum? Rastgele bir P noktası aldık B C üzerinde. Şimdi A D P'den geçen çemberi çizersek nasıl bir şey olur? Gördüğünüz gibi A C ve A B'yi sadece tek birer noktada kesiyor. A D P'den geçen çember A C'yi F ve N noktalarında tek şekilde kesebilir. Dolayısıyla E ve F noktalarını seçtiğimizde bir tane T noktası belirleniyor. Aynı şekilde B C üzerinde bir nokta seçtiğimizde tek bir E ve F noktası belirleniyor. Dolayısıyla biz aslında E ve F'ye bağlı olmadığını kanıtlamak yerine T noktasının seçimine bağlı olmadığını kanıtlam- kanıtlayacağız. Şimdi bu T noktasının X Y'nin uzunluğunda hiçbir etkisi olmadığını göstermeye çalışıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Burada bir sinüs teoremini kullanmamız gerekecek. Çünkü oranını bildiğimiz ifadeler var. Örneğin B D bölü D C'yi rahatlıkla bulabiliriz. Ve bu üçgenden üçgene değişmez, sabittir. Yani parametreler değişir fakat ifade ediliş biçimi sabittir. B D bölü D C'yi arıyoruz. Nasıl yapacağız? Şu açının ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bu açı doksan eksi C'dir. Neden böyledir? Hemen gösterelim. Aynı şekilde bu açı da doksan eksi B'dir. Neden böyle? Çünkü şu O B'yi birleştirirsek A B C'nin çevrel çemberinin merkezi O olduğu için burası C'nin iki katı yani iki C. Bu da ikizkenar üçgen yani A O B ikizkenar üçgen, dolayısıyla buraya doksan eksi C kalır. Aynı şekilde O A C açısına da doksan eksi B kalır. doksan eksi C ve doksan eksi B. Şimdi bu açılardan bir sinüs teoremi yazalım sırayla iki üçgende de. Üçgen B A D'deki sinüs teoreminden ne gelir? B D bölü sin doksan eksi C yani cos C eşittir A B yani C, kısaca C diyeceğim demiştim. C bölü açı A A D B. Şimdi başka bir eşitlik yazalım. Bu sefer A D C üçgenine odaklanalım arkadaşlar. A D C üçgeninde aynı şekilde bu sefer sinüsleri yukarı yazmak istiyorum. Pardon, şurada sin olacak. Sin A D B. D C gören açı doksan eksi B. Yani cos B. Cos B bölü D C eşittir sin e, A D C bölü A C yani B. E, sin A D C yerine ne yazabiliriz? Sin yüz seksen eksi A D C. yüz seksen eksi A D C zaten sin A D B demek arkadaşlar. Sin A D B bölü B. Şimdi bu iki eşitliği çarparsak ne elde ederiz? B D bölü D C çarpı cos B bölü cos C eşittir C bölü B. Şu ikisi gidiyor arkadaşlar. O halde toparlarsak buradan biz B D bölü D C'yi biliyoruz. Eşittir C çarpı cos C bölü B çarpı cos B. Şimdi bunu bilmek işimize yarayacaktır. Biz bu ifadeyi bulmuştuk en son. Bunu biraz daha toparlarsak cos B çarpı cos C parantezine alalım. Ne gelir? B T çarpı B D bölü, böyle ayırarak yazıyorum ki görmesi kolay olsun. B D bölü C cos C artı C T çarpı C D bölü B cos B. Arkadaşlar az önce bulduğumuz şeye göre şu iki ifade birbirine eşit geliyor değil mi? Çünkü bu eşitlikte C cos C'yi karşıya atarsak, D C'yi de öbür tarafa atarsak B D bölü C cos C eşittir D C bölü B cos B. O yüzden bu ikisi birbirine eşit. Dolayısıyla biz şöyle yazabiliriz. Cos B çarpı cos C çarpı ikisinden bir tanesini kullanacağız. B D bölü C cos C diyelim. Parantezinde B T artı C T. B T artı C T ne yapar arkadaşlar? B T burası, C T burası. Toplamı A yapar. Bu durumda gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şu cos C ile bu cos C gider. Cos B çarpı B D çarpı B T artı C T yerine A yazıyorum. Çarpı bir bölü C. Yani B X artı Y C bu ifadeye eşitmiş. Şimdi bu ifadede T'nin herhangi bir yeri yok. Yani T noktası burada değil şurada olsa yine B X artı Y C bu ifadeye eşit olacak. Ve T'nin B X artı Y C üzerinde hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla X Y üzerinde de hiçbir etkisi yok. Bundan dolayı kanıtımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Tekrardan mantığını özetlemek gerekirse E ve F noktaları var ve öyle bir T noktası alıyoruz ki bu T noktası E, A, F, D'den geçen çemberin B C ile ikinci kesişim noktası. Daha sonrasında E ve F noktaları sadece tek bir T noktası belirttiğinden bu E ve F'ye bağlı değilse T noktasına da bağlı değildir. Aynı şekilde bir T noktası seçtiğimizde tek bir E F ortaya çıkar. E ve F noktaları ortaya çıkar. Dolayısıyla X Y uzunluğunu yazdığımızda bu ifadenin T'nin seçilişine bağlı olmadığını görüyoruz. Yani T nerede olursa olsun X Y uzunluğu T'den bağımsız. Dolayısıyla E ve F'den de bağımsız.
Bu şekilde de kanıtımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Tabii kötü yazmış olabiliriz ama şöyle adımlarımızı tekrardan bir yazarsak daha da toparlamış olacağız kanıtı. En başta birinci adım olarak bunu yaptık. Sonrasında ikinci adım bu tabii ki. Üçüncü adım şurası. Dört burası. Daha sonrasında kuvveti yazdık arkadaşlar. Sonra buraya geldik. Sonrasında kuvveti yazdık. Daha sonra sin teoreminden B D bölü D C'yi bulduk. Yedinci adım. Sonra B D bölü D C'yi bu eşitliği düzenleyerek yerine yazınca, yani sekizinci adım olarak bunu da yapınca elimize T'den bağımsız bir değer çıktı. Bu T'den bağımsız. Dolayısıyla T'nin seçimi hiçbir şey değiştirmiyormuş. Bu yüzden de X, Y'nin uzunluğu E ve F'nin seçimine bağlı değildir. Bu soru böyleydi arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir kısım varsa aslında yorumlarda yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.